Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Recep.
Recep. Erdoğan gibi.
Erdoğan?
Hazır mısın?
Hazırım. Gergin oldum.
Ne soracaksın insanlara?
Göreceksin. <laughs> Merhaba. İstanbul için kim daha iyi, İmamoğlu ya da Kurum?
Tabii ki İmamoğlu.
Boks maç varsa kim kazanır sence?
Bence İmamoğlu kazanır.
Daha kaslı, değil mi?
Daha çalışkan.
Daha çalışkan.
Daha dürüst.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Teşekkürler. İstanbul için kim daha iyi sence, İmamoğlu ya da Kurum?
Hangi kanal bu?
Bizim kanalımız.
Ben İmamoğlu diyorum.
Tamam.
Daha hep onu diyorduk. Şimdi de onu söylüyorum.
Tamam. Kim daha yakışıklı?
Yakışıklı İmamoğlu tabii yakışıklı.
<laughs> Mutfakta kim daha iyi sence?
Başarılı olarak, başarı olarak.
Mutfakta.
Mutfakta. İmamoğlu'nu mutfakta görmedik, gördük mü? Hatırlayamıyorum.
Ben görmedim ama rüyamda gördüm.
Ha, rüyamda, evet ben de rüyamda görevi hayal edeyim o zaman. Evet, yakışır bence mutfağa.
Bence de.
Tek seçeneğin onlar olduğunu düşünmüyorum. Bir de yani Zafer Partisi'nden başkanımız var. Yani onun daha iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Tamam. Boks maç varsa kim kazanır sence?
Boks maçı varsa.
Evet.
Vallahi boks maçı varsa yani İmamoğlu alır gibi geliyor bana. Türk kası çok fazla var.
Efendim?
Türk kası çok fazla var.
Tamam. <laughs> Kim daha yakışıklı sence?
Yani iki başkanımız da yakışıklı ama Ekrem Bey daha yakışıklı gibi geliyor. Yani benim tercihim değil. Ben çok tercih etmem ama Ekrem Bey daha yakışıklı, karizmatik bir adam.
Kim daha güzel pizza yapar?
Vallahi pizza konusunda da yani şimdi sanki İmamoğlu'nu destekliyor gibi olacak ama yani izlediğim programlara göre o daha iyi yapar gibi geliyor.
Yağlı güreş maç varsa kim kazanır sence?
Ya İmamoğlu alır. İmamoğlu.
Ha. Bence Kurum.
Yok ya, bence İmamoğlu alır. Rahat alır. Tek hamlede yere çalar diye düşünüyorum. <laughs> Öyle.
İstanbul için kim daha iyi, İmamoğlu ya da Kurum?
Bence Kurum.
Sonuna kadar Murat Kurum.
Murat Kurum.
Ha. Anneniz babanız öyle düşünüyor değil mi? Tamam. <laughs> Boks maç varsa kim kazanır?
Boks maçında.
Evet.
Ay İmamoğlu'yla
İmamoğlu mu?
İmamoğlu boksu alır herhalde ya.
Kurum tokatlar.
Tamam.
Benim bir cevabım yok.
Tamam. Yağlı güreş yaparlarsa kim kazanır?
Murat Kurum alır.
Daha kaygan gözüküyor değil mi? Evet. Sen?
Kurum.
<laughs> Kurum.
İmamoğlu iyi bir şey yapabilir mi?
Şu ana kadar yapmadı, bundan sonra da yapacağını düşünmüyorum.
Kim daha iyi pizza yapar?
Murat Kurum yapar.
Niye?
O eli falan daha iyidir bence.
Yani şu an insanları görebiliyorsunuz mesela. Her taraf canlı, güzel. Metrolar yaptılar. Yani Murat Kurum İstanbul'a göre değil. Yani Murat Kurum daha çok Konya. Ne bileyim, İstanbul'a göre Ekrem İmamoğlu en iyisi.
Tamam. Boks maç varsa kim kazanır sence? İmamoğlu ya da Kurum?
Her türlü İmamoğlu kazanır. Yani İmamoğlu çıkar, her tarafta kazanır.
Tamam.
Bok.
Kim daha yakışıklı sence?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum, Allah yardımcısı olsun. <laughs>
Merhaba.
Bendeniz Elazığlı Engin. Engin Bozar. Kurtlar Vadisi'ndeki Polat değilim.
İstanbul için kim daha iyi? İmamoğlu ya da Kurum?
Şu an karnım aç. Akşamleyin çorba içeceğim. Çorbayı kim veriyor o benim için önemli. Seni alacağım oradan anneni. Abini de Amerika United Station'dan özel bir birlik getirecek. Kendinize iyi bakın. Yayınlar yapın.
Ne oldu şimdi? Ben anlamadım. Merhaba.
Merhaba.
Adı ne?
Recep.
Recep. Erdoğan gibi.
Erdoğan? O ne diyor lan? Erdoğan gibi değil mi?
Evet.
Aynen Erdoğan gibi.
He. Erdoğan'ı destekliyor musun?
Evet, destekliyorum.
Sadece aynı isminiz olduğu için destekliyor musun?
Yok. Karadenizliyiz. Karadenizliyiz, ondan destekliyorum.
Ha, tamam.
İstanbul için hayırlısı olsun ya. Bir şey demiyorum ben.
Oy kullanmayacaksın mı?
Kullanacağım.
Tam kim için kullanacak?
MHP'liyim ama şeye vereceğiz. Kuruma.
Tamam. Çünkü Erdoğan'ı seviyorsun.
Evet.
Tamam.
Erdoğancıyız.
Boks maç varsa kim kazanır sence? İmamoğlu ya da Kurum?
Ne varsa?
Boks maç.
İmamoğlu kazanır. Trabzonlu ya.
Ha.
Tabii.
O yüzden daha güçlü.
Tabii kurnaz.
Ha.
Evet.
Ama onun için oy kullanmayacaksın.
Ben kimse için kullanmıyordum ki oyu da. İmamoğlu'na da verdim oy.
Ha, tamam. Pizza daha iyi yapar sence?
Neyi?
Pizza.
Pizza.
Evet.
İkisi de yapamaz onların pizza.
Ama bu önemli.
Pizza önemli mi?
Kurum pizza yapmazsa ben oy kullanmam onun için.
Vallahi ben pizza sevmiyorum ama.
Ha.
Bizim için Adana olur.
Hangi yemek seviyorsun?
Ben mi? Bizim döner, pilav. Döner üstü pilav hastayım.
Bence Kurum döner yemez.
Ne yer?
Sebzeler falan. Sağlıklı şey yer bence.
Onlar her şeyi yer. Onlar balık yer. Onlar paralı. <laughs> Onlar indirir.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Adın ne?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Memnun oldum.
Teşekkür ederim.
İstanbul için kim daha iyi sence? İmamoğlu ya da Kurum?
Tanıdığımız daha iyi olur.
Efendim?
Gördüğümüz daha iyi olur. Şimdiye kadar devam etsin.
Tamam. Boks maç varsa kim kazanır sence?
Hangi maç?
Boks maç.
Vallahi bilmiyorum onu. Tanımıyorum, görmedim onu, bilmiyorum.
İmamoğlu daha güçlü görünmüyor mu?
Daha güçlü görünüyor.
Kim daha yakışıklı sence?
Ne demek yani o Kurumdur ne de zaten yeni görüyoruz onu. Hiçbir sorun yok ki onun bizim ama diğeri çok efendi bir insan.
Kim daha güzel pizza yapar?
Diğerini bir şey ondan görmemişiz ki daha tanımıyoruz adamı yani.
Doğru.
Bunu görmüşüz, tanıyoruz, bu daha iyi olur.
Doğru, öyle düşünmedim.
Yani güçlüdür, adam iyidir. Yani bir hatası matası yoktur, iyidir efendim.
Röportaj için.
Rehber toz için dediğinizi anlayamıyorum onu ki.
Doğru söylüyorum.
Onu
Seçim hakkında.
seçim hakkında.
Evet.
Seçim hakkında verebilirim.
Tamam. Kim İstanbul için daha iyi olur?
Dediğini anlayamadım ki ben şimdi.
Kim kazanır sence?
Kim kazanır? Başkan kazanır. Ekrem İmamoğlu.
Ha, tamam.
Ekrem İmamoğlu. Ve hata yapmasın toplum. Hata yaparsa büyük bir ceza çeker. Hata yaparsa büyük bir ceza çeker.
Bence de. Kim daha güzel pizza yapar sence?
Ekrem İmamoğlu.
Nereden biliyorsun?
Nereden biliyorum? Ben bundaki önceki seçimden kullandım oyumu.
Ha.
Ben Çorlu'dan geldim. İki seferinde de geldim kullandım. İki seferinde de geldim kullandım.
İyi pizza yaptığı için oy kullandın.
Takip ediyorum.
Merhaba. 2 dakikanız var mı? Merhaba, 2 dakikanız var mı? Röportaj yapıyoruz. Çok güzel görünüyorsunuz. Merhaba, adınız ne?
Murat.
İnci.
Memnun oldum. Ben Daisy. Evet.
Memleket neresi?
California.
Kaliforniya.
Amerika'dan geldiniz.
Evet, röportaj için Amerika'dan geldim.
Güzel.
Pardon, ben şöyle oturacağım, benim başım dönüyor.
Evet. Ha? Siz tamam, beraber gidelim.
Siz devam edin. Tamam. Siz devam edin.
Oturalım mı?
Hakikaten başım döndü benim. Siz devam edin.
Tamam, aslında ben oturmayı istiyorum. Oy. Sen de gel.
O da yorulmuş.
Burası yasak ama şeyin içine girmek yasaktır.
Efendim?
Bu şeyin içine girmek yasaktır.
Yasak mı?
Tabii.
Ama siz girdiniz.
O yaşlı olduğu için.
O?
O çocuk olduğu için.
Ben de çocuğum.
Ne güzel ama. Çocuk olmak çok güzel bir şey. Keşke yeniden çocuk olsam.
İstanbul için kim daha iyi sence? İmamoğlu ya da Kurum?
Aa, tereddütsüz İmamoğlu de.
İmamoğlu.
Tabii ya.
Kim yakışıklı sence?
İmamoğlu.
Bence de sana katılıyorum.
Benim kocam hepsinden yakışıklı.
Yok ya. <laughs> Türkçeyi nereden öğrendin siz?
Eşimden öğrendim.
Eşin
Eşim de evet, Batmanlı.
Batmanlı ne güzel ama. Oo, Batmanlı.
Evet, Batman'a gittiniz mi?
Çok.
Gerçekten. Eşim Ozan.
Evet. Meşhur Batmanlı ne haber? Yani bir türlü biz petrolü çıkartıp Diğer Orta Doğu ülkeleri gibi yaşayamadık. İnşallah bundan sonra yaşarız.
Evet, bence sen başkan olursan Türkiye ilerleyecek.
İnşallah.
Ben başkan olursam alt üst ederim burayı.
Evet.
Ben değişik bir <laughs>